Asırlık birlik, sonsuz kardeşlik teması seksen bir ili kapsayıcı buluşmayla taçlanıyor. Milliyetçi Hareket Partisi her zaman olduğu gibi yine sahaya çıkıyor. Bu defa hedef huzur ve refahın sağlanması. Milliyetçi Hareket Partisi İletişim ve Dijital Mecralar Başkanlığı'ndan yapılan açıklamada terörsüz Türkiye hedefinin toplumun tüm fertlerinin sürece sahip çıkmasıyla birlikte devlet-millet dayanışmasının gerçekleştirileceği ifade edildi. Bu kapsamda Milliyetçi Hareket Partisi'nin taşıdığı milli sorumluluğun ve yapıcı siyaset anlayışının gereği olarak asırlık birlik sonsuz kardeşlik temasıyla dokuz bölgede seksen bir ili kapsayacak şekilde buluşmalar gerçekleştirilecek. Buluşmalarda M H P Divan, M Y K ve M D K üyeleri, milletvekilleriyle il ve ilçe teşkilatları görev alacak.